Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda 10 tane ilimiz için toplantı gerçekleştirdiklerini ve bu 10 tane ilimizin sağlık müdürlükleriyle yapılan toplantılarda 10 tane ilimizin son durumunun değerlendirildiği ifade edildi. Bu illerimiz ise Çanakkale, İstanbul, Giresun, Yalova, Tekirdağ, Bayburt, Zonguldak, Kocaeli, Sinop ve Kırklareli. Bu illerimizde son dönemde vakalar çok fazla derecede artmıştı. Bundan dolayı yapılan toplantılarda vakaların bu illerimizde de düşmeye başladığı ifade edildi. Alınan tedbirler sonuç veriyor diyen Doktor Fahrettin Koca, en çok artış gösteren bu ilimize baktığımız zaman geçen haftaya göre 100 binde vaka sayısında bu illerimizde en çok ciddi derecede düşüşler meydana gelmiştir ifadelerine yer verildi. Çanakkale'de %30, İstanbul'da %30, Giresun'da %30, Yalova'da %25, Tekirdağ'da %25, Bayburt'ta %20, Zonguldak'ta %25, Kocaeli'de %25, Sinop'ta %20, Kırklareli'nde %25'e yakın oranlarda vakalarda düşüşler oldu. Bunun da hastane doluluk oranlarına, yoğun bakım doluluk oranlarına yansıdığı ülkemizde de bu 10 tane ilin en çok vakalarda azalan il olduğu da dile getirilmiş durumda. İnşallah bu illerimizde yaşanan düşüşler diğer illerimize yansır ve ülke genelinde artık koronasız bir döneme gireriz diye ummaktayız. Ayrıca Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda bu illerde son dönemde yasak ve tedbirler sayesinde kurallara daha fazla uyuldu. Bunun da sonuçlarının alınmaya başladığı, diğer illere de örnek olması gerektiği ifade edilmiş durumda. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.